Ee, ama seyircimizin yani şu Survivor'ı ben her zaman her seferinde söylüyorum, yine söyleyeceğim. Şu S M S'i getirdiğimiz gün, oylamayı getirdiğimiz gün e, Survivor'ın bence bütün tarihi değişmiştir. Yani sizin zamanınızda işte Furkan'ın zamanında <laughs> doğru doğru. Furkan final görecek bir çocuktu yani.
Elema.
Bak final gördü, o kadar söyleyeyim sana. Yani dörtlü, son dördü falan rahat görürdü. E, dördü beşinci hafta, pardon üçüncü hafta mı?
Üç.
Şey, bunu İhsan yedi diyorlar.
Üçüncü hafta gitti. O da o da ayıp olmasın diye üç diyoruz.
İhsan yedi diyorlar, doğru mu?
İnsan mı yedi?
İhsan yedi diyorlar.
Ya İhsan size şöyle söyleyeyim. Herkesi yer.
<laughs> Kulakları çınlasın kardeşim.
Gerçekten yani. Benim burada tabii bazı açıklamaları yapmam gerekiyor. Yıllar sonra açıklayacağım.
İhsan kardeşimiz.
İhsan güzelce kulisi yaptı. Gerçekten. Yani aynı kulisi geçen tatile geldi bir hafta. Orada da kulis yaptı. Ya normal, normal aramızda voleybol oynuyoruz. Orada da kulis yaptı biliyor musun? Voleybolda hepimiz birbirimize girdik. Normal masum bir voleybol oynayalım dedik. Bak yemin ediyorum hepimiz birbirimize girdik. Futbola çıktık. Futbolda ayağımı kırıyordu diyorum size. Vurdu. Bir haftadır topallıyorum. Bak bir haftadır topallıyorum. Yani gerçek anlamda söylüyorum. Ayağımın üzerine basamıyorum hala. Sonra da çarpıştığa çevirdi onu. Yani her şeyi böyle bir şekilde bir yerden alıp bir yere götürüp bir yere veriyor. Sevgili Furkan'ı orada çiğ çiğ yediler biliyor musun?
Gökhan da var mıydı?
Yok, Gökhan'ın öyle huyları yok.
İhsan hoş.
Yok.
Gökhan daha derinden çalışır. <laughs> Gökhan, İhsan daha çok böyle ön planda.
Ama ikisi çok iyi bir ikili.
Bence çok yakışıyorlar.
Tahinle pekmez gibi.
Çok yakışıyorlar.
Hangisi daha tehlikeli abi?
Vallahi, vallahi iyi ikili.
Bak, İhsan'ın Survivor'da lakabı vardı. O zaman sosyal medya olsaydı şu anda hala o lakap devam ediyordu.
Sinsirella.
Cincirella mi? Cincinnati mi?
Sinsir, sinsirati, sinsirati.
Cincinnati.
Ha siz
Cincinnati. Adama ben koymadım bu şeye. Adama Cincinnati diye lakap koydular.
söylemişti, söylemişti zaten bir yayında galiba.
O zaman sosyal medya yok, yanlış anlama. Olsa her gün T T olacak Cincinnati, Cincinnati diye.
Tabii bizim iki bin on senesinde daha Facebook yeni yeni böyle oturmuştu işte yavaş yavaş.
Peki size başka bir şey söyleyeceğim. Bak nereye geleceğim. Mükemmel. Çok güzel bir şey söyledim. Senin zamanında S M S bir tek finaldeydi, hatırlar mısın?
Evet.
Merve ile İhsan S M S'e çıktı.
İnsan.
Finalde. Siz yüzdeleri biliyor musunuz?
Yok.
Dünya böyle bir yüzde görmedi abi.
doksan mı?
Bak yemin ediyorum seksen altıya on dört.
Merve seksen altı, İhsan on dört.
seksen altı Merve. İhsan çünkü o dönemde o entrikaları falan filan yaptı yaptı yaptı. Herkese eledi güzel güzel. Bak, yemin ediyorum bak. Yani e, ciddi derecede yani seninle böyle ne olduğunu anlamadan kendini adanın dışında buluyordun. İşte Furkan anlatsın size sonra. Sonra neyse finale geldi geldi geldi. Cezayı seyirci finalde tak diye kesti. seksen altı ne abi? Hani <laughs> finalde seksen altı mı olur?
En azından bir yüzde otuz, yüzde kırkı zorlarsın değil mi oy olarak yani?
Yok yani ben e, şöyle e, bu işte böyle strateji yaptım, onu yaptım, bunu yaptımla gidersen seyircimiz bunun hepsini yakalıyor.
seksen altı çok ağır olmuş.
Oradan ona bağlayalım. Bu arada İhsan hani normal hayatında çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Bilenler de bilir.
Ama şöyle şunu da eklemem lazım abi.
Benim mizahi yaklaşımlarıma takılmayın.
Grup...
İhsan sen de e, bu şakaları tabii ki kaldıracak kalenderlikte birisin. Ondan hiç şüphem yok. Benim ayağımın acısı biraz senin yüreğinde varsa ona da mutlu olurum. <laughs> Ee,
Hayır, grup da çok sıkıntılıydı.
Ekip de çok sıkıntılıydı.
Sizin de ekip.
İnsanların ekibi yani çok Dalton kardeşler gibiydi abi çok.
Ya Dalton kardeşleri de e, ya şöyle ya şey
Yani Oğuzhan abi, Oğuzhan abi, Manav Aydın, Ertan.
ama bak siz bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak, hiç unutmadığım bir diyaloğu anlatacağım sana. Merve'yi bıraktılar adada yaş gününde. Ee, ben şimdi ya ben, orada beni de yedi biliyor musun? Hani beni de yedi. Ben şimdi Merve'nin yaş günü. Ben de İhsan kimi götüreceksin dedim ödüle. Ee, dedi ki onu götüreceğim, bunu götüreceğim ve dedi Merve diyecek tam. Ondan sonra Merve'nin doğum günü dedi. Cümle de böyle başlıyor. Şunun bak ne olur. Ee, benim Instagram'a bunu koyun abi. Herkes görsün. Böyle bir şey olamaz. İhsan'ın ödül konuşması.
İnsanın bittiği an.
Onu bir kez daha görsün herkes. Benim story'e koyun.
Helikopterin geldiği an mı?
Helikopter orada bekliyor. Ee, artık ölmüşler Panama'da ıssız bir adada.
Zorlasak buluruz belki ama.
Çıldırmak üzereler. Yok, bizimkiler koyar şimdi. Şey e, Instagram'a koyun, story'e koyun. Herkes görsün, bir gün kalsın. Ondan sonra bugün dedi Merve'nin doğum günü. Cümle böyle başladı. Ben de dedim ki bu çocuk hakikaten dedim yakışanı yapıyor şu anda. Doğum günü, kızın da doğum günü. O yüzden de de e, Merve'nin doğum gününü kutluyorum.
Eyvah.
Ama dedi ben de sözüm var. Aydın'la. Aydın da hala bizim evde, Aydın da bizim evde hala biliyorsunuz Dominik'te şu anda.
Dominik'te.
on yıldır beraberiz. Aydın'la Ertan'ı götürüyorum dedi. Kızı bıraktı gitti. Tam binerken bak şuradan bilekten tuttum insanı. Böyle bakıştık. Bugün dedim Survivor'ı kaybettim, bunu unutma dedim. <laughs> Bak yemin ediyorum sana. O böyle yaptı. Bu adamları biliyorsun abi dedi. Onu şey yapmadılar, nefes aldırmadılar dedi. Helikoptere bindi. Sonra bay bay. Bu işler böyle.
Peki onu yapması şampiyon olabilir miydi sence?
yirmi alırdı.
Tabii.
<laughs> yani,
O kadar, o kadar.
Şey,
yani seyirci seyrediyor abi, seyrediyor.
şeyi de çok merak ediyorum. Ba- ba-
Ya bak ne yapıyorlardı biliyor musun? Bak bizim e, fikrini devam değiştiren kimdi? Ee, Emin.
Emin, Emin.
Emin, emin, emin.
Emin fikrini devam değiştiriyor, tamam mı? Bizim o, orada şey vardı. Var mı yok musun? Emin var. Emin hatta telefon konuşması ünlü var.
Ha Emin, hatırladım Emin'i.
Emin devamlı fikrini değiştiriyor. Bunlar diyorlar ki şimdi kendi aralarında konuşuyorlar. Bir gün önce konuşmayalım. Konseyden önce konuşmayalım bir gün önce. Unutur ne konuştuğumuzu. Tam konseye yürürken konuşalım.
Tamam.
Bunun kulisi özel olarak orada yapılıyordu. Aydın'ı ikna ettiler. Ha, Aydın'ı. Aydın'ı Furkan konusunda ikna edenler bunlar işte. Bu seni yakmadı mı? Bu seni şey, ya, Furkan yok var mısın yok musun? Numara söylemiş. O yanlış çıkmış. Aydın. Bu, evet.
Onun için mi söyledin?
Bak ay, nereden girdiler şimdi?
Ay inanmıyorum.
Aydın normalde Furkan'ın kankası.
Evet.
Bunlar beraberler. Bizim Aydın.
<laughs> Aydın abi.
Yanlış anlama, her gün beraberler.
Hiç mi bir şey söylemedin
Allah Allah.
Evet Aydın'ı Aydın'ı bunlar aldılar abi.
Furkan?
Aydın, Furkan seni yakmadım var mısın yok musun da? Şu anda paran olacaktı. yüz bin liran olacaktı.
Oo, gazladılar.
yüz bin lira teklifi reddetmiş. E Aydın da böyle diyor. Evet yaktı.
<laughs>
Yaktı. Yaktı, doğru söylüyorsun. Eee dedi ne olacak şimdi filan dedi. Aydın böyle, Aydın'ın yazı da çok iyi. Sen beni yaktın sıra bende deyip.
Ama o sistem de tehlikeliymiş abi. Yazmayla gidiyor değil mi? Çoğu ada konseyinin çoğunluk.
Ha ona geliyorum işte. Yazıp yolluyorsun abi.
Tabii.
Yani beşimiziz, sen en haklısın. Seyirci seni çok seviyor. Hoppa dördümüz birleşip seni yolluyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Zaten formatı yanlış yapmışlar. Yani ben dünya Survivor'da hizmetim oldu yani öyle söyleyeyim sana.
Ama reality'nin had safhada oldu.
Yani Survivor yanlış anlama, Survivor'ın battığı üç ülkede biz şu anda bir numara gidiyoruz.
Survivor üç ülkede bu formatla batıyor. Sonra biz adaleti getirdik bu oylama sistemine. Şu anda biz rekor kırıyoruz. Yunanistan'da elli şehir falan gidiyoruz.
iki bin on senesinde abi Panama'da ben hatırlıyorum, siz devamlı tabii Survivor format ekibiyle toplantılar yapıp hep yeni projeleri onlara anlatmaya, ikna etmeye çalışıyordunuz.
Onaylatıyorduk. Ya kadın ya kadın geldi o gün. Siz öyle kurt şey sen kurtaramadın da kim öyle kurtardı? Merve öyle kurtardı işte. Normalde siz e, alıp alıp kesiyorlar herkese. Kadını ikna ettim. Format sahibi kadın geldi o sırada bizi ziyarete. O ekipten onu ikna ettik de kurtardı.